Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz. Evet, başlıyor. Başla, başla artık. Heh. Ya umarım açılır ya. Önceki Fall Guys videosunda zaten hep şey olmuştu. Bir saat yüklenememişti. Umarım şimdi yüklenir. Hadi. Heh. Başlıyor. Tamam, bu sefer hızlı oldu en azından şükür. 3, 1, başla. Evet. Harika gidiyoruz. Buradan böyle. Çok güzel. Şöyle. Ah. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Mükemmeliz. Umarım kazanırız. Bu sefer de final rounda kadar gelebileceğimi düşünüyorum. Ah. Ah, hangisine gideceğim? Ah, düştüm, hayır. Ah, düşüyorum. Hayır. Ya hayır arkadaşlar ya. Adamın adına bakın. Ya. Her şey beni buluyor. Neyse, sıkıntı var. Pardon, sıkıntı yok. Ha, nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Şuradan gideyim. Evet arkadaşlar, kazandık. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz tekrar. Bakalım ikinci bölüm ne olacak? Oo, değişik bir şeylere benziyor. Hadi hayırlısı. Hadi ya. Ya hep böyle oluyor ya. Bir saat açılmıyor. Ben bile sıkılıyorum.
Oh be sonunda. Hadi tamam tamam, anladım anladım anladım. Başla. 1-0, evet 1-0 hadi. Heh. Allah. Aa, aa. Neyse. 3, 2, 1. Evet evet evet, harika. Tamam, buradan böyle. Oradan beni ittirdi. Şöyle böyle, harika. Ya orada düşülmez. Burası neresi? Harika. Gidiyoruz. Şu anlık. Aa! Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ben gitmek istiyorum izninizle. Hop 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 hop. Iıı. Hı! Ah. Ay, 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 ay. Buradan şöyle gitsem. Yay! Arkadaşlar ben videoyu tekrar durduruyorum. Zaten herhalde son bitiren ben olmuşum. Evet. Şimdi ne olacak acaba? Yani şimdi hangi bölüm gelecek acaba? Bakalım. Hangisi gelecek? Hangisi gelecek? Oo! Bunu severiz. Vay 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 vay. Ama tabii açılırsa yani. Heh. Hadi 2 1 0 2 1 0, evet 1 0 başladı, tamam. Aa! Aa! Ben niye orada zıpladım? Hayır. Oh, son anda kazandım. Evet.
Oo, bunu pek sevmem. Ama adamlar önden gider bulur. Diğerleri ise arkadan gider. Ben arkadan gidenlerdenim tabii ki. Dur bir ilk bitiren mi? Yoksa bana mı öyle geliyor? Umarım final round değildir. Bakalım, evet final round değil. Oo, adama bak. Ah ah ah. Hadi. Heh. Ha, hep dümdüz mü gideceğiz dedikten sonra? İttirmeyin beni. Tuttum. Kimi tuttuğumu da bilmiyorum zaten. Allah. Çok karışık. Aha. Hoppa. Yine son bitiren ben oldum. Herhalde bu son round arkadaşlar. Bakalım. Evet, son round ya. Parkur olmasa iyiymiş. Hadi açıl artık, açıl artık. Aa! Ya keşke parkur olmasaydı. Umarım birinci olurum ve koş koş koş, başladı başladı. En arkada benim. Aa! Harika harika. En öne geçmem lazım. Hayır. Neyse, sıkıntı var, sıkıntı var. En azından iyiyiz diyeceğim de sonuncu yerdeyim. Hayır, adamlar geçecek. Hop, harika. Evet, buradan buraya mükemmel. O öndeki adamı geçmem lazım. Ah! Ah, ah, ah. Hayır. Ya kaybettim. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Yine sinirlendim ya.
Neyse arkadaşlar. Yani diyecek bir şeyim yok. Bayağı da round geçmişiz he. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz.